Arkadaşlar merhaba. Korktum, kendim açmışım ya. Bu ikinci videom. Evet, bir yıl sonra bu bin beş yüz ellinci video. <laughs> Yani sabah oldu. Bir şekilde yani barındım, dayandım, yaşadım, ölmedim. Yani şükürler olsun ondan. Şuradan şunları koyayım şöyle. Evet, muhteşem bir kelime söylemiş olabilirim. Şuradan şunu söyledim ki kelimeyi ben söyleyeyim. Tam böyle aydınlandı. Tamam, birazcık daha şey toplayalım bize. Yani kırılana kadar da kullanamam ben bunu. Dur bir dakika, kazmam vardı benim. Kazmam nerede? Kazma. Eh, buldum bunları. İyi oldu, buldum. Yahoo. Eğilip kalkıyor. Hmm. Ben en iyisi şu evin yakınlarından şöyle, ondan şöyle, şöyle. Neyse, bir tane yeter ya, büyüyünce şey, şey. Ben daha konuşmayı öğreneyim de öyle konuşacağım arkadaşlar. Ya yanlış yere eşya kasasına koydum. Bunları böyle koyayım. Evet arkadaşlar, durdurdum. Anneannem beni çağırmıştı. Şu anda evet, buraya ektim. Böyle büyüsün, bir şey olsun. Şimdi bir, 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 bir... konuşamıyor. Biraz daha <laughs> şey toplayayım. Yani tahta. Şuraya gideceğim. Dıdıdıt. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Mantar ağacı. Mantar ağacı fikri kimin aklına geldi ya? Notch mu yaptı Minecraft'ın yapımcısı, yoksa hani Notch Minecraft'ı bir firma mıydı işte, bir yere satmıştı. O mu yaptı? Kim yaptı? Mantar ağacı ne? Normal mantar olur. Mantar ağacı olmaz. Mantıklı değil bunlar. Evet. Ne oldu? İlla buradan böyle zıplayacağım. Gerçi zıplayamayacağım. Tavuk, tavuk, tavuk. Tavuk değilmiş. Koymuş. İki, iki dakika olmuş video aç. Video olalı.
Evet, otuz iki tane odunum oldu. Devam ettirebilirim. Evimin camları doldu. Buraya taşla şey yapmıştım. Bari oraya kapatamadım. Şöyle buraya da atlayamıyorum be. Ne oldu? Evet, muhteşem. Çok güzel oldu. Kafam tavana... Ne oluyor? Yeri de öyle yapayım. O kapıyı kapatayım. Şuradan bir tane kürek yapayım. Kürek. Tamam. Toprağım da oldu. Dışarıda otobüs geçiyor. Sessiz olur musun lütfen? Lütfen. Eh oldu. Tamam oldu. Olmuyor. Ne oluyor dışarıda? Dışarıda bir şey oluyor. Ama <laughs> yani tamam iyi. Şuraları maalesef yapamadım. Oralar çim kaldı. Son gücüm, son kullanımım ile. Yani buraları gözükmüyor zaten. Ondan önemli değil. Chest'imi alayım sandık. Şuradan bunları koyayım. Acıkırsam yemek de var. Ekmek de var. Yani balığı da kızartırım, ekmek de yerim herhalde yani. <laughs> Ben camımı alayım. Şöyle şuralardan. Şöyle. Evet koyuyorum. Ya, camı kırdı. Ne? Muhteşem ya. Ey camı kırmam iyi ki. İyi ki kıramadım. Yani kıramadım. İyi ki kırmaya başaramadım. Başaramadık abi. <laughs> E camım böyle. Çok güzel. Camlardan. <laughs> Hayır. Ev kırana kadar bunları konuşmak istemiyorum. Evet. Oldu. Bunu da eve gidip alacağım. Hmm, ay. Aldım seni. <laughs> Tamam, şimdi buradan kazmayı alayım. Bence güzel bir ev oldu. Birazcık fakir bir ev olsa da yani en fazla imkanlarımla bu kadar yapabildim. Çok güzel oldu. Uhu. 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 Çıldırıyorum ben bu ne? E, iki tane cam kaldı. Eğer hani kırmıştım ya ben. Ben ne oluyor? Ben burada koymuştum, yine kırmıştım. Kırmasaydım üç tane cam olacaktı. Eğer bu bilgiyi söylemesem de olmayacaktı. Bunu da söyledim. Şimdi yani seni öldüreceğim biliyorsun değil mi? Evet. Aa, deri. Hmm, bunlar dedim. At seni de öldüreceğim. Dur, kılıç yapacağım. Oldu. Bunu böyle yapınca olmuyor muydu? Böyle, böyle yapınca oluyormuş. Neyse. Tamamdır. Seni öldürebilir. Akşam oluyor. Seni öldürebilirim at. Deri bir zırhım olacak. Seni görmedim. Öldün. E, deri. Deri sen bir tane deri çıkmış. Üç derim oldu. Başka inek var mı ya? Niye ak? Niye? Ne? Şimdi sıra öldürme.
Evet. Koş koş koş. Gerçi yapamayacağım ama ko koş eve, ölmek istemiyorum. Yine önceki bölümdeki gibi. Part iki bu. Tamamdır. İnşallah bir şey yapabiliyorumdur. Bunlar ne yapabilirim? Evet. Ya bu ya bu ya bu ya bu. Bu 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 bu. Yapsam mı? Yapmasam mı? Şapka mı yapayım? Ayakkabı mı yapayım? Bu, bu. Şapka yapayım. Evet. Yağmurdan korunurum. E, giydim. Evet. Örümceğin sesi. Aha zombi. Orada. Keşke yatağım olsa yapabilsem. Yatağım yok. Malzeme de yok. Hmm, tüh be. Üç tane de beyaz. Yani üç tane de beyaz yün olsa keşke be. Hmm. Arkadaşlar ben oyunda sabah olunca açacağım. Hadi. Evet arkadaşlar sabah oldu. Evet ikide bir böyle. Böyle eğildim bir de ben. Böyle eğildim bekledim burada böyle. Evet açalım. Şuradan ay, yanıyor sala. Boğulmuşa döndü. Ulan sen ne ara boğulmuşu? Sesine tükür. Ana ne oluyor? Ne oluyor? Aa. Boğul. Boğul. Dem, demir diyorum ya. Tahta kılıç. Kılıcım. Kılıç. Seni öldüreceğim. Öyle rahat edeceğim. Sen normal zombiydin. Ne ara boğulmuşa döndün? Burada da duruyor salak salak. Da çürük eti yiyeceğim. Ya açlık. Yani bu kadar. <laughs> Neyse, son iki elmam vardı. Onu da yedim. Be. Be. Onu da yedim. Ne?
Ben buradan tahta kazmamı alayım. Kazma tahtası da olabilir. Kaç kaldı? Sıfır. Tamam ekmek. Nem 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 nem. Tam taş toplamaya, taş kazma yapacağım kendime. Sonra demir bulup kazacağım. Ya da taş kılıç yap yapabilirim. Oyun kasıyor. Aa. Zombi. Dön dönün. Dönün dön dönün. Dönün dön dönün. Ne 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 dön dönün. Ne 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 ne. Çıkamıyor muydun sen? Yazık. Yazık sana. Azıcık toplayayım. Yazık çıkamıyor. İyi nasılsın, iyi misin? He. Kafan nasıl döndü senin öyle? Bu, bu zombide bir şey var arkadaş. Bu zombi çarpı. Tamam, taş kılıcımı yapabilirim. Koş, go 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 go. Tamam tamam tamam. Ay oyun kasıyor. Ay oy, oyunda ne oluyor? Eee, buradan yapacağım sanki. Evet. Koy. Koy. Taş kılıç. Taş kılıcım oldu diye o kadar çok seviniyorum ki vallahi. Kendimden soğudum ben ya. Arkadaşlar bu arada ben kapatıyorum videoyu. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Dur bir dakika, ayarlara gir. Şuradan. Neyse boş ver ya. Tamam tamam. Tamam. Neyse arkadaşlar hadi abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Evet. Hadi bay.